Ha ha ha, bir harikayım. Hey Rocisano, şunu gördün mü?
<laughs> Hı?
Uh-oh. Ah.
Oh.
Oh!
Ah. Ama hala bir harikayım.
Aha! Anthony Rocisano hizmetinizdedir. Temsilci arıyor musun? Çünkü bu dev şeyden gerçek cheddar peyniri yaparsın yani. E, şey kertenkeleden neyse ne. Acaba bunu düşünür müsün?
Bırak artık Kraliçe Arı.
Ah, başka bir ucube mi? Birlikte mi seyahat ediyorsunuz?
Pek sayılmaz. Şimdi altını bırak ve barışçıl hareket et. Yoksa ben...
Nasıl?
Hey şapşal, yalnız çalıştığım kısmı anlayamadın değil mi?
Biraz sakin ol bakalım. Senin komutanda değilim.
Tabii, bunu şimdi de söylesene. Aa!
Öyle durmasana. Bu iki soytarı çarpışırken daha çok altın al hadi.
Hey, ben dövüşürken bir şeyleri alıp götüremezsin. Hey, sana dur dedim. Gerçekten de çok kabasın. Aa! Aa! Aa!
Ih, tat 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 tat. Az önce bal silahıma zarar verdin.
Ah, çok üzgünüm. Oysa yok etmek istemiştim.
Aa, oh, oh, oh. Yeter artık. Gemime zarar verdiniz. Planlarımı bozdunuz ve bende tırnak eti var. Aa, Rocisano, bunun çok kolay olacağını söylemiştin. Bu haşerelerin geleceğini biliyor muydun sen?
Ki, aa, hayır, sen benim tek müşterimsin. Bak bu işten iyi para aldık. Her şey yolundayken gidelim.
Hey, bizi burada bırakmayın.
Çok üzgünüm. Hiç boş yerimiz yok.
Aa!
Arkadaşını unutmasan iyi olur.
Aa! Aa! Aa!
Ah, Kevin'i kurtarmalıyım. Kraliçe arıyı kaçırdım. Bana teşekkür etse iyi olur.
Aa! Aa! Ah! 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 Kraliçe arıyı elinden kaçırdın. Bir kahraman bunu nasıl yapar?
Kahramanlar insanları kurtarır. Bazen kötü adamlar kaçabilir. Ve rica ederim, uşakları kurtarmama yardım et.
Uşaklarda altın yok ama.
Hadi ama seni hurda yığını. Aa, o benim değil.
Bazen kötü adamlar kolay kaçamaz.
Evet, çünkü biz her zaman arkanı kolluyoruz.
Ayrıca iyi bir kahramanın hünerli bir kuzeni ve büyük babası da vardır.
Seni kovuyorum.
Hey, affedersiniz memur bey. Ben Anthony Roccisano, kahraman olmak ister misiniz? Temsilci lazım mı? Arayın, birlikte çalışalım. Haftaya olmaz. Hapiste olacağım.
Yoluma çıkmamış olsaydın günü kesin kurtaracaktım.
Ne? Kabul et. Eğer beni izlemeseydin oradan çıkamayacaktım bile.
Ha, izlemek mi? İsteseydim çevremde daireler bile çizerdim.
Ee, Gwen, ne yapıyorsun?
Ee,
Madem bu kadar iyisiniz, bakalım nasıl kurtulacaksınız.
Gwen, öncekini nasıl çözdüğümüzü hatırlamıyorum.
çek sadece.
Gwen, geri dön!